Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu hafta e, özel bir hafta olmasından dolayı çekeceğimiz videonun da e, ona uygun olması gerektiğine karar verdim. Malumunuz on Kasım haftasına e, giriyoruz. Bizim için anlamı büyük. O yüzden bu videoda da Atatürk'ten bahsedelim istedim. on bir Kasım gazetelerinden örnekler okumayı planlıyorum. Ki bunları daha önceden edinmiştim zaten. Ee, bir müddettir de eğer on Kasım günleri hafta sonuna denk gelmediyse öğrencilerime de e, sınıflarına getirip gösterdiğim e, altı gazeteden ne yapıyor? Oluşuyor. Bundan bahsedeceğiz. Aynı zamanda All About History'nin yeni sayısında e, çok güzel bir Atatürk posteri var. Önlü arkalı. Ön tarafta Time dergisinin kapağındaki resmi, arka tarafta da yine başka bir derginin, ki Fransız dergisi herhalde, unuttum şimdi. Ee, onun kap-, e, kapağını Atatürk'ü taşımıştı. Yine onu basmışlar. Oldukça da güzel bir sayı olmuş. Ona birlikte bakacağız. Onun haricinde de beş tane de Atatürk'ü anlatan kitaptan bahsedip videoyu sonlandırmış olacağız. Vakit kaybetmeden ilk e, gazetemizle başlayalım. Cumhuriyet e, gazetesinden on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Cumhuriyet gazetesinin içeriğine sizle birlikte bir göz atalım. E, manşetinde e, Büyük Milli Matemimiz şeklinde bir paylaşım gerçekleştirmiş. Altında meclisin e, ki on bir Kasım tarihinden bahsediyorum, bugün toplandığından bahsetmiş ve yeni Cumhur Reis'in seçileceği ile alakalı e, bir haberi var. Ayrıca iç sayfalarında, hepsi tam sayfa bu arada ve Atatürk'ten başka yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir e, konuya değinmiyordu. Neler olduğuna şöyle bir bakarsak, Asker Atatürk şeklinde Atatürk'ün askerlik hayatıyla ilgili bir tam sayfa e, yazı paylaşmışlar. Ayrıca Atatürk'le alakalı Atatürk'ümüz kısmındaki Peyami Safa'nın e, Atatürk'le alakalı bir yazısına değinmiş. Atamızı Tavaf şeklinde İbrahim Alaaddin'in e, bir şiiri var. Ayrıca Abidin Daver'in O Yaşıyor şeklindeki bir yazısına yer vermiş. Altında Atatürk'ün hayatı anlatılmış ve başlık olarak Büyük Şef'in hayatı bambaşka muvaffakiyetler, zaferler ve mucizelerle doludur diye e, eklemeyi yapmışlar. Yine bir sonraki sayfada Atatürk'ün son günleri detaylı bir şekilde anlatılmış. Hatta orayı size okuyayım istiyorsanız. Büyük Önder'in rahatsızlığı salı günü akşam saat Altı buçukta birdenbire vahim bir hal almış ve artık bütün gayretlere rağmen mukadder akıbetin önüne geçilememiştir şeklinde başlıyor ve bir tam sayfa boyunca e, son günleriyle alakalı bilgi veriliyor. Ayrıca bir sonraki sayfada yine fotoğraflar eşliğinde Atatürk ve ölüm kısmı var. Hayatın ta kendisi olan yarattığı vatanı medeniyetin bir bin bir nimetle bezeyen Kemal'in kalbi bizde yaşıyor. Atatürk, Türk milliyeti, milletinin hayatı içinde ebediyete kadar saklı kalacaktır şeklinde devam edilmiş. Yine Atatürk'ün yapmış olduğu inkılaplara değiniliyor. İnkılapçı Atatürk başlığı altında. Ayrıca ee, yine dönemin farklı haberlerini de sütunlarına taşımış Cumhuriyet Gazetesi. Ondan sonraki kısımlarda zaten seri ilanlar vesaire mevcut. Cumhuriyet Gazetesi bu şekilde. Ee, bir diğer gazetemiz Ulus Gazetesi ki e, ilk başta bir Hakimiyet Milli olarak varlığına başlamıştı e, gazete. Daha sonra da Ulus Gazetesi'ne döndürülmüştü ki özellikle bu gazete Kurtuluş Savaşı'nın e, şiddetiyle devam ettiği yıllarda Kurtuluş Savaşı'nın sütunlarına taşınarak aynı zamanda ülkemizde çıkarılan kanunların ve diğer şeylerin yayınlanarak halka ulaştırılması noktasında önemli bir noktada duruyordu. Başlık olarak şunu atmış: kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin. Türk milleti sen sağ ol. Yine alt başlık olarak meclis bugün yeni cumhur reisini seçiyor demiş. İç sayfalarda ise yine tam sayfa olarak acının manası, güneş battı, büyük yasımız, ebedi Atatürk, bayrağın, bayrağıma faziyet, ey Türk gençliği, Atatürk ölmez, mektepli gençlerimizin disiplini, yaşayan ve ölen Mustafa Kemal, bu ziya sulh davası için de çok önemlidir, ecnebi gözüyle Atatürk şeklinde iki tam sayfa şeklinde alınmış. Ayrıca e, Tavaf isimli bir şiire yer verilmiş yine İbrahim Alaaddin Gövsan'ın. Atatürk Başkumandan şeklinde bir yazı var. E, ayrıca Büyük Ataya başlıklı bir şiir, şiirle yine yer verilmiş. Ee, yine önemli bir yazı var. İstanbul'daki Büyük Yas. Bütün Ankara çocuğu, Ankara çocuğu, genci ve ihtiyarı ile hüngür hüngür ağlıyor. Büyük acı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliği şeklinde e, diğer yazılara yer verilmiş.
Yine bir tam sayfa Ankara Büyük Yas içerisinde başlığı atılarak e, Ankara'da tutulan yasla alakalı hem bilgiler hem de fotoğraflar mevcut. Bir diğer sayfamızda Atatürk'ün hayatından notlar görsellerle birlikte anlatılmış. Aynı şekilde hatta bir, iki, üç tam sayfa bu şekilde ilerliyor. Yine gazete son iki sayfasını ve arka kısmını dönemin seri ilanlarına ayırmış durumda. Bir diğer gazetemiz Yeni Sabah gazetesi. Başlık olarak Aziz Atatürk'ümüzü kaybettik. Milli matem. Ulu Şef'in ölümü Türkiye Türkiye'de bütün cihanda derin teessür uyandırdı şeklinde almış. Atatürk ve millet aynı şeydi. İşte bu ahenkler anlaşmalardır ki tarihin en büyük mucizesi olan Türk Cumhuriyeti'ni yarattı şeklinde Hüseyin Cahit Yalçın'ın bir yazısına yer verilmiş ön sayfada. Aynı zamanda e, yeni reis Cumhur bugün seçilecek şeklinde e, bir başlık atılmış ve görsellere yer verilmiş. Ayrıca e, bir sonraki sayfada işin ilginç tarafı e, bölgeden o dönemin diğer haberlerine yer verilmiş. Üçüncü sayfasında e, Avam Kamarası'nda yapılan müzakereler denmiş. E, Başvekil Ankara'ya döndü. Gece vekiller heyeti toplantı şek- toplandı şeklinde başlık atılmış. Diğer sayfada ise İstanbul dünü madem içinde geçirdi şeklinde İstanbul'dan manzaralara yer vermiş. Bir sonraki sayfamızda Büyük Şef Atatürk'ün hayatı ve inkılapları e, başlığıyla Atatürk'ün yapmış olduğu inkılaplara yer verilmiş ve şöyle bir de e, büyük başlık atılmış. Mustafa Kemal'den Atatürk'e, o her şeyden evvel Türk milletinin kudretine inanıyordu. Türk milleti de ona iman etti şeklinde bir başlık e, atılmış durumda. Diğer sayfalarda ise farklı haberlerden e, bahsediliyor. Onlara çok fazla ne yapalım, girmeyelim. Devam edecek olursak Akşam gazetesine geldik. Akşam gazetesi ön sayfaya Türk milleti kurtarıcını ve en büyük evladını kaybettin, sen sağ ol. Mukaddes vazifen onun eserini yaşatmak ve devam ettirmektir şeklinde manşetini atmış. Alt kısımda ise meclis içtimaa davet edildi. Yeni reisi cumhur bugün intihap edilecek şeklinde başlık atılmış. İç sayfada yine e, Atatürk'ün doktorunun raporuna yer verilmiş. Yine Atatürk'ün dokuzu beş geçe gözlerini dünyaya kapadı şeklinde başlık atılıp yazıya yer verilmiş. Atatürk'ün orduya mesajı, Türkiye Cumhuriyeti'nin yaratıcısı Atatürk. Atatürk'ün ölümü Fransa için de çok acıklıdır. Albert Serrand Paris Ser'de yazdığı makalede böyle diyor deyip o makalenin bir kısmını içerik olarak paylaşmış. Yine bir sonraki sayfada gençliğin büyük teessürü şeklinde e, ve Atatürk'ün gençliğe hitabesi ayrıca e, paylaşılmış.
Bir sonraki sayfada e, dönemin farklı olaylarına yer verilmiş. E, aşağı yukarı bir iki üç sayfa ayrılmış bu gazetede. Ama e, iç sayfaların sonlarına doğru bir, iki, iki tam sayfa Atatürk'ün görsellerine, e, farklı zamanlarda çekilen fotoğraflarına yer verilmiş. E, ve o şekilde de gazete diğer haberlerle sonlanıyor. Tan ki özellikle on Kasım'la ilgili haberlerde Tan gazetesinin başlığına oldukça fazla yer veriliyor haberlerde. Tan gazetesi babamızı kaybettik, büyük şefimiz Atatürk dün sabah hayata gözlerini yumdu şeklinde başlığını atmış. En altta da Millet Meclisi bugün saat on birde bir toplantı yaparak yeni reisi cumhuru seçecek demiş. İç sayfalarda ise hükümetin tebliğinden, meclisin toplanmasından e, bahsediliyor. Aynı zamanda Atatürk'ün ölümü sulh davası için çok elimdir diye bir başlık var. Atatürk'ün kahramanlığı Türkiye'nin istiklalini yaratmış ve kalkınmasını başarmıştır diye söz edilmiş. Aynı zamanda Atatürk'ün son günlerine ve Türk milletinin e, tuttuğu yastan bahsedilmiş. Yine iç sayfalarda bir dehanın tarihi şeklinde Atatürk'ün olaylarına yer verilmiş. Yine gençlik hem ağır bir matem içinde hem kavi bir imanla dolu, üniversitede hazin bir manzara şeklinde üniversite gençliğinin yaşadıklarını anlatmış. Ee, yine Türk milletinin tuttuğu matem değinilmiş. Bir dehanın tarihi şeklinde yazı dizisi devam ediyor. Bir sonraki sayfada Büyük Kemal'in hayatından hatıralar şeklinde fotoğraflara yer verilmiş. Yine e, Büyük Kemal'in nutuklarındaki yüksek fikirler milli kudretli yaratan Umdel Erdir şeklinde e, bir başlık var. Burada da Atatürk'ün sözlerine bir tayf, tam sayfa ve bir, iki, üç, dört, beş, altı sütunda yer verilmiş. Yine Atatürk'e ait canlı hatıralar şeklinde bir kısmımız var. Sivas Kongresi toplandığı günlerde Mustafa Kemal alt başlığını alıyor. Yine e, yabancılar neler düşündüler, neler söylediler şeklinde e, yabancıların Atatürk'le alakalı sözlerine yer verilmiş. Korku bilmeyen adam başlığıyla ağır düşman ateşlerine hiç kırpılmadan bakan gözler kapandı, buna inanmıyorum şeklinde Mahmut Yesari'nin, ki o dönemin İstanbul'un canlı hayatını anlatan önemli bir yazar e, Mahmut Yesari, ki İstanbul'un Antika Tipleri kitabını oldukça severim. Mahmut Yesari'nin Atatürk'le alakalı düşüncelerine yer verilmiş.
Aynı zamanda atamızın millete vasiyetleri, kuvvet birdir ve o milletindir, orduya veda şeklinde yine bir tam sayfa altı sütun halinde e, yazılar mevcut. En arka sayfada ise Türk milletinin derin mateminden levhalar şeklinde Türk milletinin tutmuş olduğu yasa değinilmiş görseller eşliğinde ki en fazla anlatan gazetelerden bir tanesi de yine Tan gazetesinin kendisi. Bir diğer gazetemiz Kurun gazetesi. Yine arka tarafında e, görsellere yer verilmiş. Manşet olarak da milli matem devam ediyor. Türk milleti her zaman büyük kurtarıcısı Atatürk'ün izinde yürüyecektir. Kurultay bu sabah on birde toplanıyor. Yeni reis cumhur seçilecek. Başvekilin Ankara'ya muvassasını müteakip vekiller heyeti Büyük Millet Meclisi binasında bir içtima akdetti şeklinde paylaşmış. Alt kısımda vatan en büyük evladını kaybetmedi, onu sadece göğsünün derinliğine çekip aldı şeklinde bir yazı mevcut. İç sayfalarda Atatürk'ün dilinden kendi hayatı, İstanbul'un dün döktüğü gözyaşı, acı haber yıldırım süratiyle yayıldı şeklinde haberler var. Yine Atatürk'ün hayatından görseller, Atatürk'ün portresi e, yine altı sütun halinde çizilmiş. Ayrıca diğer Atatürk'ün portresi yine bir sonraki sayfada devam ediyor. Yine bir iki sayfa halinde Atatürk'le alakalı görseller mevcut. Son gazetemiz ise Bugün gazetesi. O da yine atamızı kaybettik şeklinde e, manşetine taşımış. Yine arka sayfasında görseller mevcut. Türk milleti dün bütün tarihinde ne görülmüş ne de görülebilecek en büyük mateme boyuldu şeklinde sayfalarına taşımış. Yurdum her tarafı dün Atatürk'ün kaybı haberini alınca derin mateme büründü demiş. Hükümetin resmi tebliğine yer verilmiş. Ee, Atatürk'ün yine doktorunun verdiği rapora yer verilmiş. Reisi Cumhur'un gençliğe hitabesi başlığı altında gençliğe hitabeye yer verilmiş. Atatürk'ün son günleri yine sayfalarına taşınmış görseller eşliğinde. Atamızın hayatı ve resimleri şeklinde e, bir diğer önemli sütun mevcut. Yine atamızın hayatı aşağı yukarı iki üç sayfada portresiyle beraber çizilmiş durumda. Yine en arka sayfada da Atatürk'le alakalı görseller mevcut. Ee, All About History dergisinin bu ayki sayısına gelecek olursak, e, tarihin en büyük askeri liderleri başlığı altında önce Atatürk'e değiniyor ve daha sonra diğer liderlerden bahsediyor. Ama dergiyi bu ay almamın sebebi vermiş olduğu çok güzel ve kocaman e, önlü arkalı poster, oldukça da büyük, kadraja sığdırmam imkansız. Time dergisinin kapağı ve arkasında da e, London News gazetesinin kapağını e, poster halinde ve oldukça büyük bir poster olarak ve kaliteli bir kağıda basarak bizlere sunuyor.
Son olarak e, video uzadı, içerisine çok fazla değinemeyeceğim ama şöyle Atatürk'ü anlatan kitaplardan ben seçtiklerimde birkaç tanesini size paylaşayım. Öncelikle Metin Özdamarlar'ın e, özellikle ücretsiz olarak bizlere ulaştırdığı Mustafa ve Kemal, şu anda da üçüncü cildi yazılıyor. Kitabından bahsedelim ki özel kutusunda sizlere geliyor. Aynı zamanda isminize ithafen bir not, ikişer tane e, arkalı önlü ayraç ve e, başlangıçta bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz yirmi birinci cildi, bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi üç ikinci cildi, üçüncü cildinde ise e, bin dokuz yüz yirmi üçten sonrası yer alacak. Metin hocamızın e, aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam beş yüze yakın bir kaynak taraması yapılarak bu eseri meydana getirdiğine yakından şahidim. Yine içerisinde e, hem Atatürk'ün hayatıyla hem de Kurtuluş Savaşı ile ilgili çok özel ve güzel çizimler e, mevcut. Benim oldukça sevdiğim, yararlandığım kaynakların başında geliyor Mustafa ve Kemal kitabı ki Atatürk kitabı da zaten yolda geliyor. Gelince bilgilendirmesini yaparız. Yine e, İş Bankası'nın Osprey Askeri Tarih serisinden çıkmış olan Mustafa Kemal Atatürk kitabı ki e, askeri tarih serisini ben çok seviyorum. İşte İstanbul'un fethi, Osmanlı kaleleri olsun, e, Atilla ve Göçer kavimleri olsun, oldukça fazla kitabına da sahibim. E, hem içerdiği fotoğraflar, yazıların kalitesi ve çizimlerin kalitesiyle oldukça sevdiğim ve özellikle mozaik yayınları için soru hazırlarken de oldukça yararlandığım kaynaklardan bir tanesi. Yine özellikle İpek Çalışlar'ın Atatürk kitabı oldukça yankı uyandırdı. Çünkü e, o döneme kadar, yani İpek Çalışlar yazana kadar Atatürk'ün hani e, biyografisi ve kişisel hayatı alakalı çok fazla bilgi sahibi değildik. Hapis yıllarından tutun çocukluk yıllarına, anne babasına kadar her türlü bilgiyi e, İpek Çalışlar'ın bu oldukça kapsamlı kitabında bulabilirsiniz. Yine e, meş, meşhur bir kitapla devam edelim. Şapolyon'un Mustafa Kemal Atatürk kitabı, hatta arka yazısından da kısaca bahsedeyim. Tarihçi Enver Behnan Şapolyon'un Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili kaleme aldığı bu kitap bugüne kadar Atatürk'e dair yazılmış en kapsamlı biyografi çalışmalarından birisidir. İlk kez Zafer Gazetesi'nde tefrika edilen bu metinlerde modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunun çocukluk ve gençlik yıllarını, özel hayatını, mücadelesini, Sultan Vahdettin ile olan temasını, Almanya seyahatinin ayrıntılarını, Suriye ve Çanakkale cephesinde başından geçenlerini, milli mücadele döneminin Cumhuriyet'in ilanını, ölümü sonrası yaşananları ve cenaze merasimine ilişkin bilmediğiniz önemli detayları bulacaksınız.
Son tanıtacak olduğum kitapsa yine hacimli bir kitap. Özellikle ben nutuk okumak isteyenlere, hani İş Bankası'nınki belki vesaire çok meşhur ama e, Boyut Yayınları'nın bu kitabını özellikle tavsiye ediyorum. Çok özel bir kitap e, ve oldukça kapsamlı bir şekilde anlatıyor. Atatürk'ün anlatımıyla Kurtuluş Savaşı başlığı altında zaten geçiyor ama hani klasik bir nutuk anlatımından ziyade gazete manşetleri olsun, çekilen tebliğ, e, telgraflar olsun, tebliğler olsun, meclis konuşmaları olsun, kronolojik bilgiler olsun, oldukça kapsamlı e, bir kitap karşımıza çıkıyor ki zaten yedi yüz sayfadan fazla olan özel bir kitap. Ayrıca e, buraya çıkarmadım, göstermeyeceğim ama Türkiye'nin Hatıra Defteri kitabında Atatürk'ün ölümüyle alakalı çok güzel, e, yani çok özel ayrıntılar mevcut. Eğer kitabı bulabilirseniz hem kitabın sayfalar arasında hem de e, belgeselinde bunu okumanızı ve izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü özellikle Nebil Özgentürk'ün anlatımı benim çok hoşuma gidiyor. Hem yazı e, yazarken kullandığı cümleler, o şiirsel anlatımı hem de e, belgeselin çekimindeki kalitesi bunu oldukça fazla yansıtıyor. Eklemek istediğim olur. İstediğiniz herhangi bir şey varsa bana e, yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.